Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yeni aldığınız Samsung telefonunuza eski Apple iPhone telefonlarınızdan bilgilerinizi nasıl aktaracağınızdan bahsedeceğim. Özellikle Apple cihazlarından Samsung cihazlarına veri aktarımı biraz sıkıntılı bir işlem oluyor. Bunun için öncelikle bir Type-C USB çevirici kullanmanız gerekiyor kablolu veri aktarımı için arkadaşlar. Yeni aldığınız Samsung cihazınıza Smart Switch programını Play Store'dan indireceksiniz. Daha sonra da Apple Lightning Charge kablonuza bu alacağınız çeviriciyi, USB Type-C çeviriciyi USB kısmından taktığınızda bir ucunu Apple telefonunuza, diğer ucunu da yeni Samsung cihazınıza bağlamanız gerekiyor. Smart Switch programını açıp buradan veri al seçeneğini seçeceksiniz ve orada iPhone, iPad seçeneğini seçtiğinizde kablo bağlantısını soruyor size. Kablonun diğer ucunu zaten Apple telefonunuza bağladığınızda size direkt Apple telefonunuzun ekranında bir mesaj çıkıyor. Güven güvenme diye, bu cihaza güvenilsin mi diye. Siz oradan güveni seçiyorsunuz. Bu seçimi yaptıktan sonra Samsung Smart Switch programı otomatik olarak iPhone telefonunuza bağlanıyor ve içindekileri tarayıp buradan neleri aktarabileceğinizi size bir liste halinde sunuyor. Siz de buradan seçiyorsunuz. Fotoğraf, video, müzik, dosyalar vesaire şeklinde. Bir de kablo bağlantısıyla uğraşmak istemiyorum veya çevirici bulma şansım yok diyenler için kablosuz veri aktarımı da gerçekleştirebileceğiniz ikinci bir yöntemi var. Bunun için de eski iPhone Apple cihazınızda biliyorsunuz ayarlar kısmında iCloud yedeklemesi var. Ayarlar kısmından iCloud kısmına girip veri yedeklemenizi yapmanız gerekiyor. Bu şekilde yedeklemenizi daha önceden yaptığınızda kablosuz olarak veri aktarımını rahat bir şekilde gerçekleştirebileceksiniz. Diğer taraftan da yeni aldığınız Samsung telefonunuzda Smart Switch programını indirip çalıştıracaksınız. Burada şimdi yedekle veya aktar gibi bir seçenek sunacak iCloud ekranınızdan. Yine Smart Switch programı üzerinden iPhone, iPad kısmını seçip kablo bağlantısı değil de alttaki iCloud yazısını tıkladığınızda burada iCloud kullanıcı adı ve şifrenizi soruyor ve bu şekilde iCloud hesabınızda yedekli olan bakın seçenekleri, yükleyebileceğiniz şeyleri size sunuyor. Ve bu şekilde de aktar dediğinizde bu Smart Switch programı üzerinden kablosuz olarak iCloud hesabınızdaki yedeklemeleri de aktarabiliyorsunuz arkadaşlar.